Ne çok severim seni bilmez misin? Adın çınlar kulağımda, özgesini duyarsın da beni duymaz mısın? Gözlerini yüreğime sakladım. Bir seher vaktiydi elinde içtiğin sigara ve seni içime çektim bakarken sen yıldızlara. Sözlerini sakladım, kelimelerim tükendi. Seni sakladım herkesten, hatta kıskandım yıldızlardan gözlerini. Bir tek bana baksın istedim. Öyle ki tüm gizimiz seher vaktinde elinde sigara. O şehrin sokaklarında kaldı. Sessiz ve belkilerle. Ne çok severim seni bilmez misin? Sesini duymasa da adımı diline getirmene razı bu gönül. Bunu bilmez misin?